Proje Yönetim Danışmanlığı, işletmelerin ve bireylerin proje yürütme süreçlerini etkin bir şekilde kullanabilmeleri için almış oldukları rehberlik ve danışmanlık hizmetidir. Proje yönetim danışmanlığı alan işletmeler dış kaynak alımıyla, hizmet alımıyla sağlarlar bu hizmet alımını. Bu kapsamda proje yönetim danışmanları işletmelerin proje planlama, uygulama, izleme değerlendirme döneminde uzmanlık rehberlik sağlarlar. Projelerin planlanması, uygulanması, bu süreçte karşılaşılan zorlukların ele alınarak maliyetlerin verimli bir şekilde kullanılması için işletmelere stratejik danışmanlık sunarlar. Proje yönetim danışmanlığı olarak işletmelerin hedeflerine ulaşabilmesi, projelerini başarılı bir şekilde tamamlayabilmesi için hedeflerine uygun planlama, uygulama, izleme değerlendirme, risk yönetimi, müşteri ve paydaş yönetimi, değişiklik yönetimi, eğitim ve destek hizmetlerimizi sunuyoruz. İşletmelerin proje uygulama süreçlerinde karşılaşmış oldukları çeşitli sorunlara çeşitli çözüm önerileri sunuyoruz. Projenin başlangıcından bitişine kadar olan süreçte hizmetimiz devam etmektedir. Planlama problemlerinden performans problemlerine, iletişim problemlerinden risk ve değişiklik yönetimine kadar tüm alan adımlarda işletmelerimize rehberlik ve hizmet sağlıyoruz. İşletmelerin başarıyla tamamlamış oldukları projeler performansını etkiler. Riskleri azaltarak başarı oranını artırdıkları ve tamamladıkları her projede hedeflerine ulaşmış olurlar. Performanslarını arttıracak bu proje tamamlamalarıyla uzun vadeli hedefleri için başarılı bir temel oluşturmuş olurlar. Danışmanlık hizmeti alarak işletmelerin bu faaliyetlerini deneyimli uzmanlardan almış oldukları hizmet ile risk yönetimini daha sağlam bir şekilde yürütüp iş disiplininde iş sürekliliğini sağlayacak, artı değişiklik yönetimi gerçekleştirebilecek, maliyetlerini verimli olarak kullanabileceği bir yürütme sürecinde işletmelerimize destek sağlanabilmektedir. İnşaat ve mühendislik sektöründen bilgisayar programlama bilişim sektörüne kadar, sağlık sektöründen turizm sektörüne kadar tüm sektörler bu danışmanlıktan faydalanabilir. Başarıyla tamamlanan her proje işletmenin performansını olumlu olarak etkileyecektir. Bu da işletmenin yapmış oldukları ileriye dönük planlamalarda sağlam temel oluşturmasını sağlayacaktır. Almış oldukları danışmanlıkla rekabet avantajı sağlayacak başarılı projelerini tamamlamış, ileriye dönük yapacakları tüm adımları da sağlam bir şekilde ilerletmiş olacaklardır.